Telefonumu alıyorum.
Buyurun efendim.
Alo.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Kolay gelsin.
Merhabalar.
Az önce Adil hocamız bir erkeğin önce saygıdan bahsettiğini dinledim.
Teşekkürler.
Buyurun.
Tamam.
Önce saygı gelir demişti. Şu şekilde akşam bir sorun yaşadım ben. Eve yeni bir koltuk aldık. Eşimin kullandığı da eski bir koltuk vardı.
Hı.
Ben de onu bir başkasına verdim ve akşam eve geldiğimde evde kıyamet koptu. İşte senin bana saygın olsaydı sen o koltuğu bu evden çıkartmazdın diye tartışma yaşadık. Bundan sonra dedi sana acımıyorum da bir direm saygı duymuyorum da çünkü senin bana saygın yok dedi.
Hı.
Ve bu beni çok üzdü.
Eşiniz neden o koltuğu çok seviyordu?
Yani onda rahat ettiğini söylüyor. İşte sürekli onda yatıyor, oturuyor.
Peki eşinizin rahat ettiği o koltuğu siz niye değiştirme gereği duydunuz?
Yeni koltuk geldi eve. Onun hani sıkıştırdığım evin biraz büyük olduğu için fazla geldiğini düşündüm ve başkasına verdim.
Adam bir geldi evde hayal kırıklığına uğradı.
Ve aynen öyle. Ve verdiğim kişiden gece yarısı saat 12.30'da koltuğu eve geri getirttirdim ve şu anda antrede duruyor.
<laughs> Hayır, bir de antreye koymuş koltuğu. <laughs>
Çünkü içeri alamadım, orada duruyor. Kendisi de sabah kalktı bunu gördü
Ha.
Hı.
ve çıktı gitti. Hiçbir şekilde zaten konuşmadık.
Hı.
Şu anda da o şekilde duruyor evin içi yani.
Sen hemen dekore et evi.
Bana sorunuz ne? Ben cevap vereceğim ama Ha.
Ne yapayım diyor işte. Koltuk.
Hocam şimdi benim sorunum şu.
Hı.
Hani sana bu saatten sonra dedi ne acıyorum ne saygı duyuyorum. Çünkü senin bana saygın yok.
Hı.
Olsaydı dedi bu koltuğu atmazdım dedi.
Hı. Hı hı.
Yani kocanız kuvvetle muhtemel size şunu söyledi. Yani bir koltuk kadar değerim yok mu ya? Akşam yorgun algın geliyorum. Bu koltukla belli ki onun bedeni örtüşmüş artık. Yani çünkü bazı koltuklar var, yatarsın zamanla senin bedeninin şeklini alır, tamam mı?
Parçası olmuş.
Adam demek ki orada rahat. Ben şimdi o adam yerine Adil'e soruyorum.
Hı hı.
Yani kocanız yerine.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir koltuk kadar değeri yok mu adamın?
Hayatım sana iki şeyi benim açıklamam lazım. Bir, erkeğin berberini değiştiremezsin. İki, koltuğunu değiştiremezsin. Bakın ben erkek dünyasını hep net bir şekilde anlatıyorum. Erkeklerin bizim dünyamızın yani farklı bir psikolojisi var. Çünkü dışarıdan garip de görünebilir. Hani bir erkek anlar bunu. Mesela şimdi berber benim için geçerli değil. Benim işim olmuyor berberle. <laughs> Ama 30-35 yıldır berberini değiştirmeyen adamlar var. Adam oturduğu muhiti değiştirir. Hatta şehri değiştiren var ama berberini değiştirmez. Şimdi ikinci konu da koltuktur bak. Çünkü erkek, şimdi ben erkeği anlıyorum. Burada yaptığı doğru demiyorum adamın ama anlatayım size. Yani kadınlar bunu merak ediyor olabilir. Orada neye kızdığını söyleyeyim. Mesela koltuk değil orada. Diyor ki benim eve geldiğim zaman kendimi rahat hissettiğim, yani hani aslanın yatağından bileceksin derler ya, hani kendi ininde güçlüdür aslan falan. Şimdi o adamın da o koltukta bir ilişkisi var. Ben bunu anlıyorum erkek olarak. O koltuğu oturduğu zaman kendini güvende, rahat hissediyor. Siz o koltuğu eğer sorsaydınız eşinize, hayatım ben bunu değiştirmeyi düşünüyorum, ne dersin deseydiniz problem yoktu. Belki de diyecekti ki aa olur.
Ama onun iktidarıyla oynadınız. Şimdi onun orada kendine ait bir şey var.
Koltukla iktidarın ne alakası var?
Olur. Nur, yemin ediyorum olur. Çünkü istemedi, izin istemedi hanımefendi. Önce eşine sormadı. Sorabilir.
Fikrini alacak.
Diyor ki benim fikrimi almadan benim buradaki padişah koltuğumu sen niye başkasına veriyorsun? Beni.
Peki bir şey soracağım. Şimdi ben hanımefendi cephesinden de değerlendireyim.
Buyurun efendim. Hı. Evet.
Ya sen benim kocamsın. Ne olur evin şeklini değiştirdim.
Hı. Hı.
Bir tane koltuğu gönderdik.
Hı. Hı.
Yeni koltuklar geldi.
Hı.
Ya bir koltuk için benim kalbimi kırmaya değer mi?
Ama işte erkeğin, adamın yaptığını savunmuyorum. Bak adamın sözleri biraz abartılı. Şunu demesi lazım adamın.
Tepki.
Hayatım bana sormalıydın önce demesi lazım. Bak adam haklıyken haksız duruma düşüyor. Her şey üsluptur ilişkilerde. Her şey üsluptur. Bir erkeğe her şeyi söyleyebilirsin ama gülümseyerek ve samimi bir şekilde. Adam orada iktidarına direkt olarak, yani benden izin alınmıyor bu evde. Bak orası önemli erkekte.
Keşke sorsaydın adama sen de.
Saygısızlık bu. Yani erkeğin beyninde saygısızlık. Mesela kadın perdeyi değiştirse bu tepkiyi almaz adamlar. Adam çünkü bir erkek evde perde olup olmadığını bile bilmez. Aa perde varmış falan der yani. Nereden geldi perde var?
Ya da perdeyi değiştirdiğini fark etmez bile.
Çünkü ama koltuk <laughs> belki mesela o koltuğa oturup maç izliyor. Bak önemli yani.
Peki bir şey soracağım. Tamam, sorun bu.
Hı.
Ne çözüm öneriyorsun?
Burada hanımefendinin yapması gereken yine üslup kaynaklı güzel bir konuşma var. Hayatım bak şunu yapması lazım. Hayatım ben hatamı anladım. Yanlış yaptım. Burada sana sormam gerekiyordu ama hatamdan döndüm, bunu uzatmayalım bu kadar. Ama sen niye böyle davranıyorsun derse adam o tavrına devam eder. Hatasını kabul etmesi lazım. Bu erkek dünyasında bir hata. Tekrar söylüyorum. Cımbızcılar olabilir ya nasıl bir şey falan. Yani erkekler böyle. Yani erkekler böyle bir takım özel şeyler var. Bak berberi. Mesela neden bu berbere gidiyorsun desin karı. Sen söyle bana. Ya bana demen mantıksız ama söyle bana.
Niye durmadan bu berbere gidiyorsun?
<laughs> Berberime karışamazsın.
Saçını da bir şekle sokuyor.
Hayır berberime karışamazsın der. Bak erkek bunu der.
Güzel yapmıyor ki saçını.
Saçım. <laughs> Hangi saç? Yani <laughs> beni saçla hayal etti şu an.
Hayal ediyorum. Ben çok merak ediyorum biliyor musun? Bakayım ben bakayım şuradan bakayım.
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeceğim. Berberine, koltuğuna falan dokunmamanız lazım.
Tamam iyi dokunmuyoruz iyi.
Bu konu çok ciddi.
Ama bir de kadıncağız getirmiş koltuğu, bir de yani hakaret eder gibi antreye koymuşsun hayatım koltuğu, değil mi?
Çok çok kısa bir <laughs> çok kısa bir diyalogla çözülebilir.
Peki akşam sen ne yapıyorsun?
Hallediyorsunuz onu. <laughs> Yerine koyun böyle.
Diğer telefonumuz var mı Fatih'cim? Hemen alıyor muyuz?
Hı.
Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Buyurun efendim.
Hoş bulduk. Merhabalar Nur Hanım, merhabalar Adil Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Dinliyoruz.
Hoş bulduk. Ben şöyle kısaca anlatayım.
Hı.
Ben 5 aylık evliyim.
Evet.
Tabii önce yakınmadan önce eşimi çok sevdiğimi belirteyim.
Ne kadar tatlı bir insan bak.
Ya canım benim ya.
Ne kadar tatlı bir insan.
Heh.
Bravo.
5 aylık evliyim.
Hı.
Yaşadığım şehirden başka bir şehre geldim.
Hı, hı, hı.
Eşim mesela ben farkında olmadan bir şey yaptığım zaman Bunu bana söylemiyor. Küsüyor kendi kendine. Çekiliyor bir kenara
Ha, küsme alıyor.
Ay.
oturuyor. Yahut da bana karşı tavırlar alıyor.
Hı.
Ben sebebini sorduğum zaman bir şey yok diyor.
Hı hı.
Ama ben üsteleyince durumu anlatıyor.
Evet.
Bundan bundan dolayı diyor. Tavır alıyor işte küsüyor, çekiliyor.
Hı.
Ben her seferinde şunu söyledim. Dedim ki yani bir sıkıntı olduğu zaman benimle çek karşına otur konuş.
Hı hı.
Ben şu durumdan rahatsız oldum yahut da şundan dolayı rahatsız oluyorum diye konuş diyorum. Yani bunu nasıl aşabilirim? Sürekli küsüyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani küstüğüm zaman da kendi küsüyor ya. Ben üzüldüğümü hiç fark etmiyor. Yani televizyonunu izliyor, ondan sonra ne bileyim şey yapıyor.
Ay canım.
Benim üzüldüğümü fark etmiyor. Ben yokmuşum gibi oluyor artık evde.
Peki siz kocanıza üzüldüğünüzü fark ettiriyor musunuz? Nasıl tripler atıyorsunuz mesela?
Evet, haliyle yanında üzüldüğümü görüyor. Yani ya çekiliyorum, bir kenara oturuyorum. Hatta ağladığım zamanlar oluyor. Yani hiç fark etmiyor. O an işte kendimi çok değersiz, çok böyle mutsuz, aşırı derecede sevilmeyen biriymiş gibi hissediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Peki soralım bakalım aslında doğru olan ne? Karı koca birbirine trip atar mı?
Evet.
Eskilerin bir tabiri var. <clears throat> Der ki hani raftan pamuk düşse alınıyor. Bir erkeğe küsmek yakışır mı? Kocamız küserse biz ne yapacağız? Biz de trip mi atacağız?
Şimdi küsmede ana konulardan bir tanesi sıklığı. Yani her gün her gün bir şeye küstüğünde, bir şey küstüğünde bu psikolojik bir rahatsızlık zaten.
Her şeye küsüyormuşuz.
Ama bazı şeyler alınabilir bir adam. Yani mesela hakaret veya kötü söz, ama hanımefendi öyle bir şey olduğunu da zannetmiyorum ben kesinlikle. Şimdi burada aslında hatayı ben teşhis ettim. Adamın hareketi zaten hatalı. Yani erkeği burada kesinlikle savunmuyorum. Öyle bir şey yok. Ama bunu yaşayan çok kadın var. Ne yapmaları lazım? Şimdi küstüğü zaman eşiniz veya sevgiliniz bir kenara çekilip ağlamak, bak biraz önce bahsettim, gözyaşı erkek için bir fobi bir olay. Yani duyduğu anda ağlamayı bir erkek ne yapacağını bilemez çünkü nasıl acaba davranmam lazım? Ne yapacağını bilemediği zaman da bir erkek çaresizleşir ve bu da öfke yaratır erkekte. Böyle psikolojik aşamaları var. Şimdi ağlamayın. Veyahut da siz de trip atmayın. Biraz mücadele etmeniz gerekecek. Çünkü en başında dediniz ki ben zaten eşimi seviyorum. Küsen insana karşı yapılması gereken davranış onun göreceği bir açıdan oturup ona bakmak. Ona bakmanız lazım. Öfkeli 15 derece değildir şimdi burada derece yok.
15 derece.
Dereceyi karıştırma, o tamlamak için. <laughs> Şimdi bu normal bir bakış. Şimdi karşı bakıyorsun ona ve gülümseyerek hayatım bir şeye ihtiyacın var mı? Senin o sevdiğin çaydan yapayım mı? Kahveden yapayım mı? Şimdi bana şunu diyeceksin. Ya sürekli biz mi bir şey yapmak zorundayız? Biliyorum gelecek.
Yok öyle bir şey demedim.
Diyeceksin. <laughs> İçinden geçti bu, biliyorum ben. Ama şöyle bir şey var. Bunu çözmek için erkeğe, yani siz de kısasa kısas hani trip atmak, siz de uzaklaşmak yerine ona hani gidin sarılın neşeli olun demiyorum. Onun oturduğu yere bakarak, ona bakarak hayatım sen iyi hissetmiyorsun kendini ama bak ben buradayım. Bir şeye ihtiyacın olduğunda söyle, tamam mı? Konuşmak istemiyorsan da sorun değil. Üstüne gelmeyeceğim deyin. Yani ona kapıyı açın. O bir şekilde o iletişime geçecek. Çünkü bakıldığı zaman, insanlar birbirine baktığı zaman konuşma ihtiyacı hisseder.
Ona bakmanız lazım. Bakışlarınızı karşılaştırmanız lazım bir şekilde. O kafasını çevirirken bile gülümseyecektir. Çünkü çocukça olduğunu artık anlayacaktır. Kaç yaşında adam. O kendi çocukluğunu hissettiği anda da açmaya başlar. Kendini diyaloğa açmaya başlar. Siz de ağlayıp kenara çekilirseniz, ya o küstü ben de öbür odadayım. O zaman bu süreç uzuyor. Tabii ki adamın sürekli küsmesi de psikolojik bir rahatsızlık. Onun da yolu bir terapiste gitmek.
Peki. Teşekkür ediyoruz.